Terör örgütünün başı çıkıp diyor ki şunu şunu yapacaksınız, bunu yapacaksınız diye iktidarla işbirliği yapıp anayasayı değiştirmek üzere hazırlanıyorlar. Orta Doğu kaynıyor. Altımızda savaşlar var, ülkeler bölünüyor. Bizim ülkemizde ilgili tehditler var. Filistin'de İsrail'in soykırımı var. Üst tarafta Ukrayna'da Rusya savaşıyor. Etrafımız ateş çemberi. Ülke zaten ateş çemberi olmuş. Ağzını açan tutuklanıyor. En ufak bir yorum yapan tutuklanıyor. Beyefendilerin derdine bak ya. O koltukta oturacak mıyız, oturmayacak mıyız? O gelirse ben daha yönetirim, o gelmezse ben daha yönetirim. Bizim işimiz daha 2 yıl daha sürer. 2 yıl içerisinde de bütün herkesi temizleriz. O kadar rahatlar ki dünya umurlarında değil. Dünya umurlarında değil. Furkan Karabay kaç gündür cezaevinde?
1,5 ay oldu abi.
Furkan niye cezaevinde arkadaş? Mesleğini yaptığı için.
Sadece gazeteci.
Bugün o koltuklara sıkı sıkı sarılan adamların yapmadıklarını yaptığı için Furkan Karabay cezaevinde. Fatih Altaylı niye cezaevinde? Bugün o koltuklara sıkı sıkı sarılan adamların beceriksizliğini dile getiremediklerini dile getiren gazeteci olduğu için cezaevinde. Bugün üniversiteli gençler niye cezaevine gidiyor? Çünkü bugün o koltuklarına sıkı sıkı sarılan ve halkı umursamayan siyasetçilerin yapamadıklarını yapıp bu iktidarın hayır kardeşim sen yanlış yapıyorsun benim irademe karşı koyamazsın dediği için çocuklar cezaevinde yargılanıyorlar. Bunları nasıl görmüyorsunuz ya? Bu milletten daha ne istiyorsunuz ya? 23 yıldır AKP iktidarını gösterdiniz bize. Siz gösterdiniz ey muhalefet. Siz gösterdiniz, biz değil. Ne istediyseniz yaptık. Oy verin dediniz, oy verdik. Sandıklarda bekleyin dediniz, sandıklarda bekledik. Burada örgütlenin dediniz, örgütlendik. Sokağa çıkın dediniz, sokağa çıktık. Geldik, eylem yaptık, mitinge katıldık. Her şeyi yaptık. Bir defa da bu milletin istediğini siz yapın ya. Artık bu egonuz, kibriniz yere bassın sizin egonuz, kibriniz ya. Açlıktan can veren o anneden utanın. Çocuklarımı doyuramıyorum deyip de canını feda eden anneden utanın. Çocuğuna pantol alamayan babadan utanın. Okula gidemeyen, okulda giderken de kayıt parasını dahi veremeyen veyahut da okuldaki ihtiyaçlarını karşılayamayan annelerden, babalardan utanın. Arabasına benzin alamayan ama buna rağmen yürüyerek işini yapmaya çalışan, işe gitmeye çalışan, sabahın saat 6.30'unda kalkıp metrobüste, metroda, Marmaray'da o sıkışıklığın içerisinde gidip gecenin saat 8'inde 9'unda eve dönmeye çalışan, evine hiçbir şey getiremeyen, 13 bin lirayla, 15 bin lirayla, 23 bin lirayla geçinmeye çalışan insanların azminden, kararlılığından utanın. Utanın ve artık bizim yakamızdan düşün arkadaş ya. Yapamıyorsanız da gidin, yapacak insanlar gelsin bu siyaset.